Ulan gece olmak üzere ya. Benim acilen bu iki odunu kullanıp kendime bir ev yapmam lazım. Ve bu iki odunu eğer tahta yaparsam sekiz tahtam olur. Hı. Hı. Şimdi bu sekiz odunu çok güzel koymam gerekiyor. İyi bir ev yapmak için. Yoksa var ya zombiler beni yer ya. Şöyle bir tane buraya koyayım. Buraya koyayım. Buraya koyayım. Tamam, çok iyi. Bir tane duvarım oldu. Buraya da koyayım bakayım. Buraya da koyayım. Hop. Of, çok iyi oldu ya. Anam çatım eksik ya. Tam da iki tahtam kaldı. Buraya koyayım. Böyle koyayım. Of, şu an çok güzel oldu. İlk evime göre gayet iyi oldu bence. Ama şu an tahtam bitti ya. Bana acilen tahta gerekiyor. Şimdi sıra o korkunç ormanlara gidip odun bulmakta. Bakalım ne olacak.
Alperen gel. Bir ısırık versene.